Squid Game'den teklif gelse kabul eder miydin?
Kabul ederdim.
Neden?
Yani şu an kaldığım evde 4 fare, 3 arkadaş yaşıyoruz. Hamam böcekleri falan da var. Her akşam yemeğimizi kendimiz temin ediyoruz. Hiç değilse orada ortam temiz. Ayrıyeten yemek veriliyor. Eğlenceli bir vakitte geçiriliyor orada, sonu ölüm de olsa. Yani hiç değilse orada bir amacımız olurdu. O yüzden kabul ederdim.
Ederdim.
Neden?
Çünkü kazanmayacağımız oyunu oynamayız.
Bizde kaybetme korkusu yok oğlum. Kazanamadığımız oyunu bozarız.
O yüzden her türlü teklife varız yani.
Kazanırdım mı diyorsun?
Aynen.
Büyük ödülün sahibi olurdum.
Direkt.
Ederdim.
Neden?
Çünkü bu hayat zaten şans eseri yaşıyoruz. Bari bir amacımız olurdu. Yani bir ihtimal belki kazanırsak paramız olurdu cebimizde.
Kazanamazsan da öleceksin ama.
Ne güzel. Kısa yoldan giderdim.
Peki, teşekkürler.
Tabii ki kabul ederdim.
Neden?
Ya öğrenciyim, ihtiyaçlarımı karşılardım. Çünkü yetmiyor. Yani ailenin durumu ne kadar iyi olursa olsun yetmiyor yani. Türkiye şartları.
Ölümü göze alırdım diyorsun.
Göze alırdım tabii, bu şartlarda yaşamaktansa <laughs> ölmek daha iyi yani şu an Türkiye'de.
Net ederdim.
Neden?
Ya boş bir şey için yaşamaktansa dolu bir sebeple ölürüm yani. Sonunda ölüm olsa da.
Kabul ederim, KYK borçlarımı öderim ileride. İyi olur yani.
KYK borçlarım için kabul ederdim diyorsun.
Evet.
Etmezdim.
Neden?
Gerek yok yani, şansın çok düşük. O kadar kişi arasında o parayı alma ihtimalin bayağı düşük. Bu kadar düşük bir ihtimal için riske atmazdım hayatımı.
Ederim, evet, ederdim.
Neden?
Para ihtiyacımız var. <laughs> Olmadı kazanırsak işte para var sonuçta yani.
Ama işin sonunda öyle de bilirsin.
Ya öyleyim. Yaşayarak ölmekten <laughs> daha mantıklı. Ya açlıktan ölüyoruz zaten her gün, o yüzden sıkıntı yok yani.
Tabii ki.
Neden?
Para çok yüksek bir miktar. O yüzden kesinlikle kabul ederdim.
Sonunda ölüm olsa bile diyorsun.
Tabii.
Ederdim.
Neden?
Ya nihayetinde eninde sonunda bir gün öleceğiz. Ama hiç olmazsa işin içinde atraksiyon olduktan sonra bence daha mantıklı. Yani bir heyecan var nihayetinde. Yani sebepsiz yere ne zaman öleceğimiz belli değilken böyle bir şey bence daha mantıklı.
Kabul etmem. Çünkü yaşamayı seviyorum. Yaşamayı sevdiğim için ödüle ulaşamasam bile milyon dolarlar benim için bir hiç. Önce yaşam.
Paradan ziyade canım diyorsun.
Aynen öyle.
Yani asla kabul etmezdim galiba ya.
Neden?
Ya çünkü Türkiye'ye bakarsan Türkiye zaten Squid Game yani şu an. Yani tabii ki işin içinde asla para yok ama yani her türlü rezil bir yaşam yani. Squid Game de rezalet. Ben ölüyorum zaten oraya gidip, böyle bir durum var. Burada ölümden bir farklı hayat yaşıyorsun. Aynı kapıya çıkıyor gibi.
Ama para da var işin sonunda.
Para da var da yani 456 kişi var. Hani ben yaşıyor muyum belirsiz yani. Ve herkes içeride psikopat oluyor bir süre sonra. Herkes birbirini öldürmeye başlıyor falan yani.
Ederdim.
Neden?
Çünkü Şöyle söyleyeyim, zoru başarmayı severim. Riskli bir oyun. Ben de imkansızı oynamayı severim. Yani zoru, her zaman zoru denerim. Çalışırım.
Sonunda ölüm olsa bile diyorsun.
Aynen öyle.
Etmezdim.
Neden?
Çünkü bireysel olarak bir bencillik var orada. İnsanların iyi ya da kötü haklarına girmek birazcık kötü olurdu benim için.
Paradan daha değerli şeyler var diyorsun.
Tabii ki de maneviyat çok önemli. Karşı tarafın hissiyatı, arkada bıraktığı ailevi sorunlar, para kazanmak için yaptıkları şeyler zor yani. İstemezdim.
Yani etmezdim.
Neden?
Gereksiz. Canımı riske atmaya değmez bence yani bir oyun için.
Paradan ziyade canım daha önemli diyorsun.
Bence de. Öyle.
Ya tek sorun para ve can değil. Bence direkt psikolojik olarak sorun da çıkartıyor o yüzden. Kesinlikle gitmezdim yani. Dizide gördüğümüz gibi adam parayı kazansa bile o şey yarışmaya geçse adam psikolojik olarak eski haline geri gelmiyor. Büyük ihtimal hepimiz öyle oluruz. O yüzden ben de hayır derdim yani.
Abi kabul ederdim çünkü hani zaten Türk gençliği olarak hayatımız Squid Game'den pek farklı değil ama en azından milyon kazanmış olurduk 5 lira 10 lira kazanacağımıza yani. Çok rezil bir hayat yaşıyoruz.